MFK'nın bağlantısını anlatıyorum arkadaşlar kısaca size. Artı, eksi ve bağcı olarak çektim ben, o şekilde kullandım. Tetikleme var bir de. İki tane şöyle beyaz, siyah, eksi. Şu sadece beyaz olan artı kapı tetiklemesine gidiyor. Ardından şurada iki tane turuncumuz var. Şöyle turuncu kablo. Bir tane de siyah kablo. Eksiye gidiyor. Arabanın şasisine bağlıyoruz. Aracımız 99 model Honda Civic ES. Ardından artı kablomuz olarak iki tane sarı kablomuz var. Sarı, siyah ve sarı olmak üzere. Bir tane de kırmızı kablomuz var. Tamamen artı. Sigortaya taşıyoruz. Sigortadan da sigorta panelini taşıdıktan sonra elektriğimizi alıyoruz. Sonra ek olarak bağaj var. Şu bağaj için ben bağaj açma kullandım. Bağaj açma için bir tane eksi tetikleme yapıyor. Ardından aracın artı kablosundan yine şöyle gri renkte olan kabloyla şu şekil çektim bağaca. Sonra bazı araçlar eksi, bazı araçlar artı tetikleme yaptığından dolayı ben şu şekil iki sarı kabloyu tetikleme olarak kullandım. Onu da eklemek istedim. Soracaklarınız olursa yorumlar kısmına yazın, dönerim.